Aa, temizlik malzemeleri bizi bekliyor kızlar.
Ya şaka mı ya?
Oradan şeyler çıkıyor, arkadan bir şey çıkıyor, buradan kumaş kayıyor.
Ve bu şekilde utanmadan çıkıyorsun ya karşımıza.
Yani bir de riske girmişsin. Herkes abiyeye koşarken sen smokin demişsin.
Riske girmedi ki geçen hafta.
Mesela
Sen bana, ama bir dakika.
Biliyoruz.
Sen bana ikinci kez yapıyorsun bunu. Yapma. Üzerine.
Şampiyon Betül Böçkün yazıyor. Bak Betül beni çıldırtma.
Kendine bile kabullendiremediği için en son kaşe yoluna başvurmuş.
Bakam hele bakam hele bakayım. Ah sana.
Vurabileceğin tek damga suyun alnına vurduğun olur.
<laughs> Beni mecnun ettin, sen de olasın. Aşkımı inkar edersen Allah'tan bulasın. Hep beraber. Beni mecnun ettin.